Yeni bir Minecraft bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Minecraft oynuyorum ama bir türlü ben bu oyunu bitiremedim kanka. Yani belki kaç bölüm çektik bilmiyorum, on on beş bölüm çektik ama abi ben demek ki Minecraft'ı çok iyi beceremiyorum, bunu anladım. Abi biz Hello Neighbor'da Master Doktora yapmışız, o yüzden Minecraft'a çok benim taktiklerim uymuyor. Ama geçen bölüm neler yaptık, bugün neler yapacağız? Minecraft'ı bitirmek için seriye devam. Minecraft sevenler aşağıdan like atsın, ben de şu bitirme olayına devam edeyim. Bir gün illaki bu oyun bitecek. Öyleyse başlayalım. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Minecraft'tayız ve Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalıştığım bir seri başlatmıştım ama bir türlü yaklaşamadım bile. Bu arada oğlum oyuna girer girmez niye karanlık oldu hemen, niye? Oğlum kanka yat. Evim evim eski evim. Yatabiliyor muyum? Tamam. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Ee, çok bölümdür oynuyorum. Neler neler yaptık, neler neler uğraştık ettik ama bir türlü bu oyunu bitiremedik. Geçen bölümde hatırlıyorum tavuk çiftliği kurmuştum. Aynen kurmuşum. Oğlum bir dakika, buraya yukarıdan gelsek daha iyi mi? Çünkü oradan girersek sıkıntı olabilir de. Tüccar! Tüccar kanka. Bak yumurtalarıma mı göz diktin lan? Bunlar benim yumurtalarım. Topla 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 topla. Tüccara bak, vay terbiyesiz ya. Oğlum mekana girmiş benim yumurtaları almaya çalışıyor dostum. Oyunu bitireceğim, daha hiçbir şey yapamadım. Bir sürü tavuk yapmışım şurada. Gelip ayıp değil mi benim yumurtalarımla şey yapıyorsunuz yani. Dur, kaç yumurtam oldu? Oha, iyi yumurtam oldu oğlum. Üstümde başımda neler var benim? Aa, benim zırhım falan var mıydı geçen bölümden? O kadar da hatırlamıyorum ama olsun. Bir şeyler varmış. Ham demirim varmış. Andezit, mandezit bir şeyler. Taşlar, bir çakmak taşım bile var. Toprak, yatak, yatağı niye taşıyorsam. Tamam. Şimdi arkadaşlar. E, yumurtadan bir şey yapmak yerine yumurtaları da tavuğa dönüştürmek adına şöyle bir, tam bir tane çıkardık. İki. Yani burada büyük bir tavuk çiftliğim olsun. Tabii oyunu bitirme adına çok bir işime yaramayacak ama. La dur. Gıgılıga, az dikkatli ol. Gıgılıgalarım çok seviyorlar beni, dibimden ayrılmıyorlar. Onlara birazdan yemek de vereceğim ama. Evet, bir tane daha oldu. Bir tane daha oldu. Bir tane. Oha oğlum, üst üste kaç tane tavuk çıkardın? Uf, civcivlere bak be. Kanka bayağı bir civciv çıkardım. Burada çok kalabalık bir tavuk kolonisi kurmayı düşünüyorum arkadaşlar da. Şu adam buraya nasıl düştü ya? Kanka seni öldürsem şunlar bana tükürecek, hiç uğraşamam sizle. Ben çıkıyorum. Evet. Birazdan size yiyecek getiririm. Bakayım var mı bende? Hiç yiyeceğim yok. Bu arada hiç yiyeceğim kalmamış. Şimdi Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz serisinde neler yapmamız gerekiyor? Neyim var neyim yok hatırlamıyorum ki abi. Abi saçma sapan şeyler saklamışım. Niye böyle saçma sapan şeyler saklamışsam? Ender incisi.
Ender incisi. Tamam kanka gel. Abi bunları alalım ki şimdi yola düşeceğiz. Ve Ender'a Ender. Ender değil. E, ne Ender ya? Şu a, met, bir işe yarar mı demir? Tamam arkadaşlar şimdi bak. Ee, şeye gidiyorum. Nereye gidiyorum lan? Nereye gitsem? Benim gitmem gereken yer belli. Abi ben öncelikle ee, oğlum ne kadar yumurtluyor lan bunlar. Kanka ne kadar yumurtluyorsunuz? Dostum bu yumurtaları sonra biriktirip ne yapacağız? Bu kadar yumurtayı ne yapacağız onu da bilmiyorum ki. Baksana. Bu tavukları iki katına çıkarmak için hemen gidip yem bulacağım arkadaşlar. Biraz yem bulup geliyorum. Ondan sonra madene gidip e, madene gerek yok ki. Gece karanlıkta da Enderman bulmam lazım abi. Enderman'den bu Ender incilerini toplamam gerekiyor. Onlardan da Ender gözü yapacağız biliyorsunuz. O yüzden şu an tek derdim Ender incisi bulmak. O yüzden biraz şu tavukları çoğaltalım ama. Tavuk çiftliğini seviyorum abi. Oyun boyunca en çok sevdiğim hayvan tavuk. Biliyorsunuz tavuklara adını ben burada Gıgılıga koydum. O ne? Oğlum bunların ne işi var burada? Bunlar kendi kendilerini mi öldürüyorlar? Kanka niye buğday ver bana? Buğday, arpa, yem lazım hadi. Bu oyunda en sevdiğim canlı tavuk. Bayılıyorum tavuklara. Evet arkadaşlar tam elli tane buğday tohumu topladım. Şimdi gıgılıgaları çoğaltma zamanı. Kanka. Oğlum sana veremem dostum, sana veremem. Bırak gıgılıgaları vereceğim. Bak şunlara bak. Gıgılıgalarım gelin bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yahu! Oğlum yiyin yiyin kanka yiyin. Yiyin bol bol yiyin. Abi çok var çok var kanka. Bir sürü var. Yiyin yiyebildiğiniz kadar yiyin. Al al sen de al sen de al sen de al dostum. Hepiniz birbirinize yiyin yiyin. Bir sürü yiyin. Ne kadar yiyeceksiniz hepsi burada dostum. Bakın bitti mi lan? O, hepsini yedirdim mi? Yedirmediklerim hala var. Abi kalp çıkıyorsa yememişler hala var demektir. Şu an kalpçikleri çıkmaya devam ediyor. İnanılmaz yediriyorum abi. otuz tane yedirdim. Şu, şöyle şöyle daha var mı? Büyükleri yedirmemiz lazım abi. Hadi kankacığım doyun. Buğday bol dostum. Buğday bol. Topladım, her yerden topladım. Yumurtlayın bu arada. Bak o kadar buğday veriyorum size. Biraz yumurtlamayı da öğrenin yani. Beni e, burada yüzümü kara çıkarmayın. Kalmadı galiba. Küçükleri gelsin. Küçükler hadi küçükler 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 küçükler. Minikler hadi bakalım hadi hadi. Bitti dostum.
Bitti. Kaç olduk? Kaç olduk kanka? Abi böyle bir tavuk çiftliği yok. Ordu tavukları, yani bu kadar tavuğu bir arada görmek beni duygulandırdı. Yemek verdim ama karşılığında aldım. Abi nasıl yumurtluyorlar? Şuraya bak. Yumurta şeyi gibi. Bunlara yumurta mekanı falan olsa böyle yumurt... Dostum bak burayı karıştırıyorsun. Döverim ha. Dövsem mi lan? Oğlum döveceğim ben bu adamı. Arkadaşlar karar verdim, ben bunu döveceğim. Niye döveceğim? Çünkü benim mekanım bir kere kapattı. Ee, istediğim gibi davranmıyor. Şunu atalım abi bakalım. Boş. iki boş. üç boş. dört boş. beş boş. altı boş. Uç, özür dilerim, yedi boş. Bir tane çıktı. Full mü? Bit o on altı. Oha yumurta çokmuş. Arkadaşlar yumurtanın civciv çıkarmak dışında en güzel ne işe yarar? Bunu yorumlara yazın. Bir dahaki videoda yorumlarınızı deneyeceğim arkadaşlar. Hani o bir tane daha çıktı. Yani şöyle yazabilirsin. Abi yumurtadan civciv çıkarmak yerine şunu yaparsan çok daha güzel olur dediğiniz şeyi bir dahaki bölümde videoda arkadaşlar yorumlarınızı gösterip dediğiniz önerileri yapmaya çalışacağım. Şöyle. Abi bir tane daha çıksın bari. Kanka. Ha bir tane daha çıktı. Aşırı fazla yumurta ve tavuk oldu. Mantar ne işe yarıyor lan? Kanka. Mantar bir işe yaramıyor. Kanka. Man- mantar at. Mantar yiyen yesin. Zehirlenmeyin ha. Şimdi arkadaşlar şu elemanı ben yok etmek istiyorum. Demir beş. beş. Tamam ikisinde beş saldırısı var zaten. Ayakkabım yok. Ayakkabı yapacak malzeme de yok. Kömürüm çok. Şunlar ne ya? Saçma sapan ne? Bir tane Ender incim var ama. Şimdi abi şu adamı yok edeceğim. Niye? Çünkü benim mekanıma gelmiş ve e, ne yapmış? Bir saygısızlığını görmedim aslında ama tüccar sevmiyorum abi. Gel buraya. Al, al, al. Tükürün lan, tükürün. Tükürene daha çok vuruyorum. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Ne oldu lan? Tükürene daha çok vuruyorum kanka. Özür dilerim. Seni de öldüreceğim çünkü burada senin yaşamanı istemiyorum. Ben burada dolaşmanı istemiyorum. Bura benim mekanım ve izinsiz girdim. Bana sordun mu? Bana sormadın. Neden? Al. Hadi. Lamaların yokken ne oldu işte? Lamaların yokken öyle olursun kanka. Gel. He? Laman yok gelip benim ağzımı... İnşallah kötü bir şey yapmamışım. Arkadaşlar tüccar öldürmenin e, cezası kaç yıldan başlıyor? Bunu yorumlara yazın. Çünkü hiç umursamadan bir tüccarı yok ettik. Şimdi yumurtaların daha fazla... Tavuklar zaten bu kadar değil. Bunları sayabiliyor muyuz lan? Kaç tavuk var diye. Sayamıyoruz galiba. Şimdi abi şuradan çık. Kapat mekanı. Yumurtlayın dostum. Bunlar yumurtlamaya devam etsinler. Benim işlerim var kanka. Şu üstümdeki saçma sapan malzemeleri önce şuraya bırakalım. Tamamdır. Abicim. Ne oluyor lan? Şimdi tek derdim Ender incisi bulmak ve şuradaki portalı büyütmek için biraz daha e, obsidyen bulmalıyım değil mi? Aynen. Şimdi Enderman bulmam lazım. Enderman bulup Enderman'lerin ağzını burnunu dağıtmam lazım. Bunun için abi madene ihtiyacım var. Madene gitmek için de maden bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane kayığım var. Hemen binelim abi. Tamam kanka şöyle geri gidemiyorum ama şöyle ileri gideriz bence. Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Bak. Buradan dümdüz ileri gideceğim. Şöyle. Şöyle dümdüz ileri gideceğim. Sonra orada bir işaret yapacağım. Hiç bozmadan ileri gideceğim abi. Kaç blok gideceğimi bilmiyorum ama buradan ileri gidip efsane bir yer bulmaya çalışacağım. Keşfe gidiyoruz yani. Deniz keşfine gidiyoruz. Bakalım ne kadar gideceğiz. İnşallah bir yerde bir adayla karşılaşırız. Evet, karşı tarafta bir yerler var. Gördüm. Evet, bir mekana geliyoruz kanka. O çok iyi. Ağaçlar göründü. Süper bir yer mi yoksa? Değil. Ama ya burada maden falan yok abi bir kere. Bu, bura bir işime yaramaz. Dümdüz devam. Arkadaşlar dümdüz devam ediyorum. Bu arada tek yöne gideceğim ki sıkıntı olmasın. Tamam. Bak buraya geldik şimdi, tamam mı? Ev bu yönde abi. Evi kaybetmemem lazım. Evet, ev bu yönde. Ok yapacağım abi böyle. Bak. Bak evin yönünü gösteren ok bu. Anladık galiba bak. Ev bu tarafta abi kanka. Kayığa bin ve bu tarafa git. Ha, biraz saçma sapan bir şey oldu ama olsun. Şimdi arkadaşlar maden bulmam lazım abi. Maden. Tek derdim güzel ve büyük efsanevi bir maden. Yönümü kaybetmemek için hep bu tarafa gideceğim. Evet, bu tarafa gitmeye devam ediyoruz. Bakalım ne bulacağız. Yani hayat bizi nereye götürecek? Gıgılıgağlar var bir sürü. Bunları seviyorum. Ee, ama maden de bulmam lazım. Evet, maden de bulur muyum bilmiyorum. Merhabalar, saygılar. Köy buldum. Maden ararken köy bulmak da güzel bir şeymiş. Tam iyi. Merhabalar dostum. Oğlum köy de köymüş ha. Güzel köymüş. Bakalım şimdi. Bura ne böyle? Oğlum adam kapının önüne tuzak kurmuş. Dostum ne haber? Yani şey için geldim. Ne için geldim lan? Kanka bak evin çok karanlık. Sana şöyle bir iyilik yapayım. <laughs> Bu iyiliğime karşı bana güzel bir şeyler ver hadi. Vermeyecek. Şuradan atla çık. Oğlum kapının önüne nasıl çıkıyorsun dostum ya? Şimdi bu köyde benim için değerli olan bir şeyler bulmam lazım. Oyunu bitirmeme yarayacak şeyler. Domuzcuk. Vurayım mı? Vurmayayım, tamam vurmayacağım. Şu evlerin hepsinin içine bakacağım abi. Saygılar dostum. Mekanını beğendim. Güzel şeyler yapıyorsun burada. Üretim, üretim, tüketim. Ah, tamam bak. Abi köyde fakir köy. Meşe fidanını ne yapacağım abi? Meşe fidanı ne işe yarar? Dostum tarımcı mısınız? Biraz teknolojinizi geliştirin bence. Yani tarım iyi, hoş bir yere kadar da.
Birazcık da teknolojiyi geliştirip daha güzel aletler yapıp işi büyütebilirsiniz. Büyütemezsiniz. Abi şuradan çık ya. Çıkamıyorum. Ee, bir dakika. Tam şimdi çıkarım. Tamam. Hop. Öldüm. Tamam, bu evde bir şey yok. Şşt kanka. Ne var oğlum? Sümüklü böcek mi var? Nereye bakıyorsun? Allah Allah. Takmışlar kafayı saçma. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum hamster mısın? Şişko hamster mı? Öyle ayı mı olur oğlum ya? Şişko hamster gibi. Bu ne? Kağıt. Kağıt, parşömen, bilmem ne. Abi adamlar da İbrahim Müteferrika döneminden kalma gibi. Yani gelişim çağı hiç yok. Ne kötü köye gelmiş. Böyle köy mü olur abi ya? İnsan bir gö- güzel köy bırak yani. Ki gelişmiş köy bulsaydık iyiydi. Heh, bak şimdi. Meşe ağacı. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ben ne taraftan geldim lan? Şu taraftan değil mi? Ee, bu taraftan geri gitmem gerektiğini bilmem lazım. Abi bence şurada efsane bir maden vardır ya. Yani öyle düşünüyorum ben. Baksana golem molem. Hani molem değil ama golem var hiç yoktan. Burada kağıt var. Abi köy çok fakir ya. Fas fakir. Abi maden işine girmem lazım bak. Kanka ne haber? Çok zamandır görüşmüyoruz. Hiç görüşmüyorduk zaten ama. Baba köyde zombi yetiştiriyorlar abi. Zombi yetiştiriciliği yasak bir kere dostum. Bak ayıp oluyor. Güzel bir köy zannettim, siz zombi yetiştiriyorsunuz. Ayıp değil mi? Yani zombilerle alıp veremediğiniz ne? Bence şu dağın içinde efsane bir maden çıkabilir. Yine kaybolacağım abi. Adım gibi eminim ya. Kaybolacağım, bir daha geldiğim yeri bulamayacağım. Aşırı... Evet. Bir ses duydum. Bir ses var abi. Bu, bu dağın içinde bence büyük bir maden var. Onun girişini bulmam lazım. Bak burada bir yerde. Şimdi gitmem gereken yön şu taraf. Köye geldiğim yönden geri gideceğim. Bunu niye, ne olur unutmayayım bunu ya. Ama bu madenin girişini bulmam lazım. Bence bu dağın içinde maden var. Buldum mu? Galiba buldum. Şimdi anlayacağız abi. Ee, şöyle. Hop. Hop. Yok abi burası saçma sapan bir yer ya, dur. Kanka. Ne kürek ver. Çık buradan. Evet. Tamam. Buraya girişi değil. Ama girişi olacağına eminim. Bir yerden girişini bulacağız yani illaki. Bu dağın dibinden ayrılmamam lazım. Bu dağ benim referans noktam. Yani o ne? Maden mi? Küçük gibi abi ya. Büyük bir şey lazım. Çok büyük bir şey lazım bana. Evet. Tekneyi al. Buradan devam edelim kankacığım. Tekneyi kur. Atla. Hadi bakalım. Arkadaşlar binlerce blok gerekirse ileri gideceğim. Ve oğlum niye bu yan taraf hep şey?
Yan taraf komple buzul. Yani inşallah yanlış bir yere gitmiyorumdur. Buzul çağına falan gitmiş gibi hissediyorum kendim şu an yan tarafa bakınca. Niye böyle oldu oğlum? Kuzey Kutbu'na falan mı gittim? Oyunu bitirmek için oyuna giriyorum. Saçma sapan dünyalara gidiyorum ya. Niye olmuyor abi? Geri döneceğim ya. Hayallerim böyle değildi. Ya bunu hayal etmemiştim. Bayağı buzullara gittik. Bildiğim buzul çağı baksana. Çok saçma değil mi? Ayı falan var ya. Ayı ne haber? Ve dakikalarca aynı yöne sürdükten sonra bir toprak parçası. Burada bir şeyler bulacağımı umut ediyorum. Kırmızı ağaçlar bulduk. Yani bu çok saçma da. Böyle bir ağaç normal hayatta yok. Niye burada var? Tam Minecraft normal hayat değil ama bir şeylerin böyle anlamlandırılabilmesi lazım. O ne? Ağaçlar kırmızı, balıklar kırmızı. Mantar ağacı mı bu ne? Yan tarafta bir kaya parçası gördüm. Oraya da bakalım. Bu arada Yunus'la kanka olduk. Yunus gel kanka. Evet, bir kara parçası daha buldum. Burası beni mutlu eder mi? Büyük bir yer mi? Onu anlayalım önce. Şöyle etrafını mı dolaşsak? Fena değil sanki ha. Mekan olarak dur. Şuraya çık abi. O ne? Oğlum Gıgılıga niye şeye girdi? Dostum kayık senin olsun. İlk kez hayatımda kayık sürme heveslisi bir gıgılıga görüyorum. Kanka görüşürüz. Oğlum inanılmaz bir doğa, inanılmaz güzel yerler buluyorum. Ama maden yok. Tamam. O ne? Şu ne mesela abi? Ne, neydi bu? Kırdım kayboldu. Allah Allah. Niye kayboluyorsun dostum? Bu ne? Oğlum bu altın kazma bir hırta yaramıyor ha. Her şeyi kaybediyor dostum bu. Demir nerede şimdi? Demir vardı az önce burada. Ha şurada. Şurada demir kazma yapayım bari abi. Tamam mı? Aynen tamam. Buralar birazcık rengi kötü buraların ama olsun. Önce şuralardan bir şeyler bulabilirim diye geldim şu an. En en yukarı. Hayır, hayır. Oğlum ben aşağı düşseydim öldüydüm ha bu arada. Evet, saçma sapan mekandan bir sonraki bölümden görüşürüz diyorum arkadaşlar. En saçma mekanı bulduk. Şimdi bir dakika. Şöyle gidelim. Şimdi son olarak şuraya da bakalım. Evet. Bura oyunun zirvesi abi. Buradan aşağı düşersem direkt ölüyorum zaten. Evet, zirveye gelmişken zirvede bırakmak istiyorum.
Şu ne? Şurada bir şey var. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölüm tam buradan kaldığım yerden devam edeceğim. Minecraft'ı bitirememeye. Sadece geziyorum ya. Bir şey yapmıyorum ki. Tam da obsidyen bulmam lazım. Gökyüzünden mi bulacağım? Yani bir köy olaydı da kenarında iki obsidyen çıkaydı yani. Bay bay.